Selamun aleyküm. Benim evdeki koca bebekler canları sosisli çekivermiş, yapar mısın dediler bana. İyi dedim, ben de yapıveren bari. 6 tane sandviç ekmeği aldım geldim. 6 lira para ödemişim. Bir tencereye 3 yemek kaşığı domates salçası, 3 su bardağı soğuk su ekledim. Sonra böyle karıştırıyorum. Pürüzsüz kıvam elde ettim. Sonra 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber. İyice karıştırıyorum. Karabiber karıştırmak lazım. 1 tatlı kaşığı kekik ekliyorum. Ben böyle baharatları çok yakıştırıyorum. Sonra 1 yemek kaşığı da cıvık yağ bırakıyorum da açayım diye sosu ve tadını katayım diye. Bunlar da sosislerim. Bunlar hindi füme tütsülenmiş diye satılıyor marketlerde. 4 tane var içinde, 8 lira fiyatı, hot dog sosislerine benzettim. Dana sosis alacaktım böyle kalın, onlar çok pahalıymış. Harcamayayım para dedim. Böyle kesikler attım buna. 6 tane sandviç ekmeği olduğuna göre öteki paketten de aldım 2 tane. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Efendim salçalı sosumuzu kaynatıyoruz. 5 dakika sürmüyor, merak etme. O kaynayıp gelirken çizik attığım sosisleri içine bırakıyorum. Böyle biraz karıştırıyorum. Alt üst et ki her tarafı denk pişsin. O birazdan pişer, 10 dakika sürmüyor. Başka bir tavada da sandviç ekmeklerimi ısıtayım, sıcak olsun. İki taraflı çevirdim. Tam kapatayım artık altını. Sosislerim şişti, oldu. Bu arkadaş da mayonez. Sandviç ekmeğin içerisine mayonezi sürdüm. Birazcık sostan sürüyorum. Sen istediğin kadar sür. Sosisimi içine bırakıyorum. Sandviç ekmeği kadar var bir tane sosis. Üzerine de mayonez. Vallahi hardal varsa hardallan da güzel olur. Aa, biz çok sevdik, sizce nasıl?